Arkadaşlar merhabalar. dört tane güzel karboksilli asit e, sorumuz var. Hemen onlarla ilgili ve biraz da yoruma dayalı olan soruları tercih ettim. Çünkü fonksiyonel grupları içeren sorularla ilgili şu anda A Y T'de öyle çok e, ayrıntılı bir soru gelmediği için genelde böyle biraz e, yoruma sahip olan, bir de geçmiş yıllara baktığımız zaman genelde fonksiyonel grupların ne diyorduk? Yapılarını bilmemiz gerekiyor. Klasik bir tepkimelerini, bir de özellikleri var arkadaşlar. Bunları sormayı seviyorlar. Hemen birinci sorumuzda ne yapalım? Başlayalım bakalım biz. Birinci sorumuz arkadaşlar bize der ki karboksilli asitlerle ilgili şu üç öncülden hangileri doğrudur şeklinde e, sormuş bize. Bir kere karboksilli asit ya da karboksilik asit de denilebilir. Burada kafanız karışmasın lütfen. Kuvvetli asit mi? Hayır. Bunlar neydi arkadaşlar? Bir kere zayıf asitlerdi. Dolayısıyla bu yanlış. Bu karboksilli asitlere amino grubu e, bağladığımız zaman ne oluyordu? Amino asitler oluyordu. Şimdi amino asitler ya da amin gruplarını arkadaşlar müfredatımızdan çıksa da e, karboksilli asite biz eklediğimiz zaman onun amino asit olduğunu muhakkak bilmemiz lazım. Bu kısım çünkü müfredatımızda var. O yüzden aklımızda bulunsun arkadaşlar. Bu öncülüm doğru. İki, iki nolu karbon atomuna O H grubu bulunanlara oksi asitler diyoruz. Bu da karboksilli asitlerin güzel bir özelliğindendir arkadaşlar. Şimdi karboksilik asidimizin yapısı şu muydu? Hemen yazdım. Burada iki nolu karbon atomu. Şimdi geldiğimiz zaman şu bir oluyordu. Bu iki. Buna arkadaşlar ben O H bağlarsam bu karboksilik asitler aynı zamanda oksi asitler olarak isimlendirilecek. Bunu lütfen aklımızda tutmayı unutmayalım. Güzel bir öncül olmuş. Hangileri doğru oldu? E, iki ile üç doğru olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyorum ikinci soruyla, güzel bir işte tepkime, Ö S Y M'nin sevdiği tarz. Şimdi bütanal molekülünün yükseltgenmesiyle oluşan X bileşiği. Bir kere zaten bakın burada her şeyi bana vermiş. Vermeseydi ne olacaktı? Geldim buraya. Şurada dört karbonu gördüm. H karbon çift bağ oksijen. Bir de burada ne var arkadaşlar? dört, üç karbonda yan olarak bağlanmış buna. Bir aldehiti oluşturmuş. Toplam dört karbon olduğu için bütanal diye aklımda tuttum. Daha sonra buraya geldim. Şurada yanılıyorsunuz. Burada hid-, şuradaki hidrojen arkadaşlar indirgenme değil. Bu proton anlamına gelir. Eğer ki hidrojeni köşeli parantez olarak sadece bana gösteriyorsa onu indirgenme olarak alabilirsiniz. Yukarıya baktım, işte asıl ortamım bu. Bunu gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Oksijeni bol diyorduk ve yükseltgenecektir diyorduk. O zaman bir aldehit arkadaşlar yükseltgendiği zaman, bakın bu sefer de köşeli parantez oksijen gösterdim. Ne oluşuyordu? Karboksilik asit oluşuyordu arkadaşlar. O zaman dört karbonlu karboksilik asitim oluşacak. Hemen yazalım. C çift bağ O, O H, biri buradaysa üç tane daha e, karbonum gelecek ve geri kalanlarını şöyle H iki, H iki hidrojenlerle doyuracağız arkadaşlar. Hangileri doğrudur diye sormuş. Kapalı formülü C dört H sekiz O ikidir. Say şuradan bir, iki, üç, dört.
üç, beş, yedi, sekiz hidrojen, iki oksijen. Dolayısıyla bu öncülüm doğru. Bir molekülünde bulunan ortaklanmamış elektron çifti sayısı dörttür demiş. Elektron çifti sayısı diyor bakın bir molekülünde. Şimdi geldiğim zaman arkadaşlar şu oksijen etrafında kendini ne yapıyor? Oktete tamamladı. İki bağında e, biliyorsunuz ki bir bağda iki elektron, iki bağda dört elektron var. Dolayısıyla tepesinde iki çift yer almak zorunda. Bir de şuradaki oksijenimi unutmuyorsunuz. İki çift de burada dört çift elektronu görmüş olduk. Etil etanoat ile izomerdir demiş arkadaşlar. Şimdi etil etanoat dediği durum nedir? Bir ester yapısıdır. E arkadaşlar kaç karbonlu bu? dört karbonlu. Etilden iki geldi. Etanoattan iki geldiyse bu yapım nedir? Bakın hiç yazmıyorum. Ester yapısıdır. Kaç karbonlu? dört karbonlu. O zaman ikisi zaten birbirinin izomeridir dedim. Dolayısıyla hepsini ne yaptım? Doğru olarak bulmuş oldum gençler. Devam edelim hemen üçüncü sorumuzla. Üçüncü soru bize ne diyor? Yukarıda tepkimede verilen X ve Y molekülleriyle ilgili e, hangileri yanlıştır diye sormuş bana. Şimdi bakıyorsunuz buradaki X molekülün bakın hidrojeni gördüm, yani köşeli parantez indirgeniyor. Burada da indirgenme var. Şimdi şu yapım nedir? Bu yapım H, karbon çift bağ oksijen, bir de R grubu aldehit. O zaman hangi madde indirgenince aldehit oluyordu? Karboksilik asit oluyordu. Karboksilik asit indirgendi aldehit. Aldehiti indirgendir. Primer alkole dönüşüyordu. Peki kaç karbonlu? iki karbon. Bunların hepsi de iki karbonlu olacak. X'in kaynama noktası Y'den büyüktür diyor. Arkadaşlar karboksilik asitlerin alkollerden kaynama noktası büyüktür. O sıralamayı hatırlayın, konu anlatımında bahsetmiştim. Önemlidir. X etanoik asit iki karbonlu bakın. Y ise etil alkol iki karbonlu adlandırılıyor. Doğrudur. X ve Y tepkimeye girerek eterleri oluşturmaz. Neyi oluşturur? Esterleri oluşturur. Aman dikkat arkadaşlar. İşte e, dikkat eksikliği oluyor ya, işte burada kaynaklanıyor. Bakın bir S'nin yer almamasıyla sizi bunu e, eteri ester gibi okuyup işaretleyebilirsiniz. Ancak ne yapacağız? Bu yanlış diyeceğiz. Yanlış olanı sormuş. Sadece üçtür şeklinde ne yapıyoruz? Çözüyoruz arkadaşlar. Ve geldim son soruma. Son sorum arkadaşlar, düz zincirli çift sayıda karbon atomu içeren monokarboksilik asitlere yağ asidi denir. Bir yağ asidi olduğu bilinen stearik asit arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. T Y T'de de karşıma geliyor. Nasıl geliyor? Sabun olarak geliyor arkadaşlar. Kapalı formülü C on yedi H otuz beş C O O H şeklindedir. Bu bunun yapısıdır. Bilmek zorundasınız. Bu stearik asidin sodyum tuzu, eğer ki ortamda sodyum varsa arkadaşlar şuraya bağlanan, o zaman beyaz sabun katı sabun olarak karşılaşıyorduk. Eğer ki şöyle yazalım, potasyum tuzu olsaydı o zaman da yumuşak sabun ya da Arap sabunu diyorduk. Şöyle de yazayım istiyorsanız.
Arap sabunu ya da yumuşak sabun olacaktı. Bu da doğrudur. Yapısında S P kare hibritleşmesi yapmış karbon atomu içerir diyor arkadaşlar. Şimdi buradaki şu C on yedi H otuz beş hatta şöyle şöyle gelir arkadaşlar. Şöyle yapayım. Burada da karbon çift bağ O, O H'ı bağlıyor. Şimdi burada karbona baktığımız zaman bir bağ buradan, bir bağ buradan sayarsın. Bir de buradan gelen bağı sayarsın. üç. S'den bir tanesi P'den iki olur. Yapısında S P kare hibritleşmesi yapı, yapmış olan karbon atomunu içerdiğini görürsün arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacaktır? Hepsi bizim için doğru olacak. Buradaki şu sabunlaşmaya lütfen dikkat edelim. Çünkü T Y T'de de sabun ve deterjanlar, e, geliyor arkadaşlar. E, umarım faydalı olmuştur. Soru çözmeye ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Hem de bol bol çözüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşelim bakalım. İyi çalışmalar.